Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Shotcut adlı ücretsiz video düzenleme programımızı nasıl indirip kurarız bundan bahsedeceğim. Bunun için Google'umuzu, daha doğrusu tarayıcımızı açtık. Google amcaya bizim indireceğimiz programın e, Shotcut'ı ismini yazıyoruz ve Shotcut indir deyip buradan şu linke gidebilirsiniz. Burada direkt ana sayfaya şöyle gelelim. Buradan gidişi göstermek istiyorum. Burası ana sayfa açılış bölümü. Şurada download bölümü var. Buraya tıkladığımız zaman bizi bu pencereye götürüyor. Son versiyon buymuş. Bundan bahsediyor. Ee, işletim sisteminize göre farklı bölümler mevcut. İsterseniz açık kaynaklı dosyalarını da indirebilirsiniz. İsterseniz de kurulumunu indirebilirsiniz. Ben e, altmış dört bit Windows kullandığım için, yani şunu kullandığım için kurulumu indireceğim. Kurulum olmadan portable, yani taşınabilir sürüm de indirebilirsiniz. E, bilgisayarda kurmak istemiyorsanız bunu indirmeniz gerekiyor ama kurmak istiyorsanız, kullanacaksanız bunu indirmeniz gerekiyor. Bu şekilde tıkladığımız zaman böyle sayfa açılıyor ve burada indirme bölümü aktif oluyor. Ben I D M kullandığım için direkt yakaladı. Siz isterseniz diğer bölümlerden indirebilirsiniz. Hepsi aynı. Diğer sürümler için burada da bölümleri mevcut. Şöyle göster, şunu indirmeye başlatalım. Şöyle dursun. Aşağı doğru Linux sürümleri falan mevcut. Windows bölümleri ya da Mac için olan bölümü mevcut. Benim işletim sistemini tanıdığım için bana direkt Windows için olanı gösterdi. Sizin işletim sisteminize göre demin gösterdiğim sayfayı, yani şunu size gösterecektir. Programımız indi. Şöyle masa üstüne atayım. Kurmak için şöyle tekrardan şu siteye bakalım. Dediğim gibi şuradaki bölümde şu kapatalım. Ee, diğer e, işletim sistemleri için olan sürümü de indirebilirsiniz. Burada artık işimiz bitti. Buradan geri gidelim. Programımızı kuruluma geçelim. Programımızı kurmaya başladık ve zaten kendisi e, ayarlarını soruyor. Bu ayarlarda e, açık kaynaklı olduğu için lisans sözleşmesini kabul ediyorum diyorsunuz. Herhangi bir şey girmenize gerek yok. Yolu soruyor. Nereye kurayım diye. Default olarak, yani fabrika ayarında C'ye kuruyor. Tamam diyorum. Devam etmesini istiyorum. Eski dosyaları kaldırmasını söylüyor. Yeni dosyalar için de e, kaldırma ayarlarını e, kaydetmesini söyleyebilirsiniz veya da olduğu gibi e, devam et diyebilirsiniz. Şuradaki dosya hani bir önceki sürümü kaldırması için geçerli, bunu e, tıklamanız gerekiyor. E, masa üstüne kısa yol oluşturmasını söylüyorsunuz veya da kısa yol oluşturuyor. Bu şekilde yapıyorsunuz. Daha doğrusu bu kısa, masa üstüne kısa yol oluşturmuyordu. Onu birazdan kendimiz nasıl alacağız onu göstereceğim. Programımızın kurulumu başladı. Bu şekilde e, kendi dosyalarını yüklüyor. Şu yükleme bitsin. Masa üstüne nasıl kısa yol oluştururuz onu birazdan göstereceğim.
Bu arada biz de web sitesine bakabiliriz. Web sitesinde özelliklerden bahsediyordu. Burada daha fazla bölüm var. Ee, site haritası falan görebilirsiniz. Haberleri mevcut, yani yeni şeyler var. Ee, güncellemeler geliyor. Ee, burada dediği gibi açıklamalar ve yeni gelen özellikleri burada haber yapmışlar. Burada da geçiş efektleri var. Bayağı güzel geçiş efektleri mevcut. Birçok ayarı var zaten. Bulabileceğiniz yerden bahsediyor. Özellikleri video deyip buradan gidebilirsiniz. Düzeltilen araçlardan bahsediyor. Şuraları düzeltmiş. E, Türkçe çeviriyi düzeltmişler. Bundan bahsediyor. Yeni oynatma listesi eklenmiş. Timeline'ı seçmek falan eklenmiş. Değiştirilen şeylerden bahsediyor. Eski sürümdeki olaylardan bahsediyor falan. Bu şekilde haberleri mevcut. Kurulum bitti arkadaşlar. Kurulum bittikten sonra close diyorsunuz ve program bu şekilde kayboluyor. Masa üstüne herhangi bir şey atmıyor. Masa üstüne bir şey göstermek için ben Windows on kullanıyorum. Siz istediğiniz sisteminize göre dosyanı bulmanız gerekiyor. Şuraya geliyor zaten son eklenenlerde mouse'umuzun sağ tuşuna tıklıyorum. Burada diğer diyor. Diğer bölümden dosya konumunu aç diyorum. Şuradaki shotcut'ı masa üstüne gönder dediğimiz zaman şu şekilde gördüğünüz gibi böyle geliyor. Tabii siz bunu bulamazsanız bilgisayar bölümüne C'ye gelip buradan program files diyorsunuz. Ve şuradan shotcut'ı seçip şuradaki exe dosyasını şunu masa üstüne gönder diyerek, yani yine aynı işlemi yaparak masa üstüne kısa yol oluşturabilirsiniz. Programımızı kurduk. Şöyle açılışını da yapalım. Eklentilerini falan yüklüyor. Kendi ayarlarını e, işletim sistemimizin diline göre kendisi otomatik bir dil seçiyor. Şu an gördüğünüz gibi Türkçe olarak geldi. Ayarlardan dili falan değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde kurulumumuz mevcut. Burada ayarlarımızı zaten birazdan göstereceğiz. Nelerin ne olduğunu arayüz tanıtımında yapacağız. Bu dersimizin konusu bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.